Bu doğru olduğunu kabul etsek, ne diyor kaynaklarımız? En baba kaynaklarımız, Hazreti Ayşe ile 7 yaşında nişanlandı, 9 yaşında evlendi. Bir kere o günün Arabistan'ında bu ne nadirattan bir vaka ne de gayri tabii bir vaka. İkincisi, Hazreti Ayşe için, Peygamberimiz için bu evlilik özel bir durum değildi. Çünkü Hazreti Ayşe Peygamberimizden evvel sözlü idi. Cübeyr bin Mut'im isimli bir müşriye, Mut'im bin Adi'nin oğlu Bedir'de esir düşen Cübeyr bin Mut'im'e sözlüydü. İslam davası yüzünden sözlüsünden ayrıldı. Demek ki Hazreti Ayşe her halükarda evlenecek çağdaymış. Gelelim bu 9 yaş meselesine. 9 yaş meselesi doğru mu? Biz bununla yüzleşmedik mi? Yüzleşemez miyiz? Yüzleşiriz. Peki yüzleşirsek aşağılık duygusuna mı kapılmış oluruz? Ne alakası var? Eğer gerçekten öyle olsaydı şu biraz önce söylediğim iki delil bile yine yeterdi. Hazreti Ayşe peygamberimizden evvel sözlüydü. Yani yine evlenme yaşındaydı. İkincisi, o toplumda bu hiç de garip bir şey değil. Ama böyle değil. Vaka böyle değil. Ben Hazreti Ayşe'nin peygamberimizle 7 yaşında nikahlanıp 9 yaşında evlendiğine inanmıyorum. Bunun duygusal bir şeyi yok. Ben yıllar önce bunu ilmi olarak açıkladım. Delillerim var. Bir, Hazreti Esma'nın kaç yılında öldüğünü kesin biliyoruz. Hicri 73. Hazreti Esma'nın Hazreti Ayşe'den 10 yaş büyük olduğunu kesin biliyoruz. Hazreti Esma'nın öldüğünde 100 yaşında olduğunu da biliyoruz. 73 yılında öldü. 100 yaşında öldü. Hazreti Ayşe'den 10 yaş büyük. Kaç yılında doğmuş olur? Peygamberlikten 15 sene önce doğmuş olur.
Hesap net. Hesap ortada. Hazreti Esma'nın yaşı belli, öldüğü yıl belli, kaç yaşında öldüğü belli ve Hazreti Ayşe ile arasında kaç yaş olduğu belli. Bunlar kesin. Hesaplıyoruz. Hazreti Esma, Peygamberimizin peygamberliğinden 15 yıl önce doğmuş. O zaman 10 yaş küçükse Hazreti Ayşe kaç yaş olmuş olur? Peygamberlikten 5 yıl önce doğmuş olur. Hicret sırasında Hazreti Ayşe 18 yaşında olmuş. Yani evlendiğinde 19 yaşında olmuş olur. Doğrudur. 9 yaşında evlenmiştir. Araplar ilk rakamı atarak konuşurlar. Bunun çok örneği vardır Araplarda. Yani o 9'unda denir eğer bir çocuk, bir kız çocuğu, bir oğlan çocuğu gösterir. Bu kaç yaşında? 8'inde derler. Eğer çocuk değilse, delikanlıysa bilir ki 18'inde demiştir. O 5'inde der Arap. Öyle konuşur. Bilir ki 15'indedir. Çünkü 5 yaş olamayacağına göre 15'indedir. Öyle konuşurlar. Hazfederler öncesini. Arap dilinde böyle bir hazf mantığı vardır. Onun için mesela birine gıf demez, gı de der. Gı dedi mi gıf demiş olur, dur demiş olur. Arap dilinde böyle bir hazf mantığı vardır. Aslında şu andığımız bazı kelimeler de hazf mantığıyla kurulmuş kelimelerdir. Besmele. Böyle bir kelime yoktur Arap dilinde. Bu anlamlı bir kelime de değildir. Bismillahirrahmanirrahim cümlesinin içindeki belirgin harfleri seçerek bir isim oluşturulmuş. Havkale, la havle ve la kuvvete illa billah'ın adıdır. Böyle bir kelime yoktur Arap dilinde. Ama la havle ve la kuvvete illa billah'ın içindeki belirgin, yani kulağa dokunan sesler alınmıştır. Bu seslerden uydurma bir isim yapılmıştır. Anlatabiliyor muyum? Onun için Arap dilinde böyle bir usul vardır, kural vardır. Bir başka delil. Diyor ki Hazreti Ayşe, Kamer suresinin 46. ayeti, affedersiniz 36. ayeti miydi? 46 olacak. 46. ayeti indiğinde ben oyun çocuğuydum.
Kamer suresi İbn Abbas'a göre, Hazreti Osman'a göre, İmam Cafer'e göre 3 nüzul sırasına göre de 5. yıl suresidir. Hadi buyurun. Hadi buyurun. Oyun çocuğu idim. Sokakta oynuyordum. Yani nereden bakarsanız olun, bakın eğer onların dedikleri doğruysa, koca koca baba kaynaklarımızın 7 yaşında nikah kıyıldı, 9 yaşında evlendi. Kamer suresinin bu 3 kaynağa göre de inişinden sonra doğmuş olmalı Hazreti Ayşe. O zaman biz onlara karşı bağıralım, tamam, yürüyelim, tamam, protesto edelim, tamam, bu terbiyesizlerin terbiyesizliklerini yüzlerine çarpalım, tamam da kendimizle niye yüzleşmiyoruz? Niye biliyor musunuz? Bu iki olay arasındaki yüzleşme farkı da acayiptir ha. Selman Rushdie'nin ele aldığı hadiseyle bu hadise arasında yüzleşme farkımız da var. Selman Rushdie'nin ele aldığı hadiseyi şeytan ayetleriyle yüzleşme konusunda daha cesurduk. Niye? Sahih addettiğimiz kaynaklarda yoktu. Yani en sahih kitap dediğimiz kaynaklarda yoktu. Ama bu en sahih dediğimiz kaynaklarda var. Şimdi en sahih kaynağımızdaki bir rivayetten vazgeçeceğimize Peygamberimizin hatırından vazgeçeriz, öyle mi? Şu tavrımıza bakar mısınız biz? Şu tavrımıza bakar mısınız? Rivayet gitmesin de kim giderse gitsin. Mesele bizim, mesele onların bunu söylemesi değil ki. Mesele bizim kendi kaynaklarımıza eleştirel yaklaşıp yaklaşamadığımız. İslam kültürünü tenkit zarureti vardır. Daha kaç kez gelecek bu bela başımıza, göreceksiniz. Biz kendi kültürümüzü, İslam rivayet edebiyatını adam gibi Kur'an'a ve hakikate ve tarihe arz edip de yalanını yanlışından ayırmadığımız sürece, aman rivayet külliyatında gelmiş ona dokundurtmam, hakikatin canı cehenneme mantığını taşıdıkça, bu kafada oldukça daha çok malzeme çıkar onlara. Daha çok malzeme.